Selamlar, uzun bir aranın ardından C S S eğitimine devam ediyoruz. Konumuz metin ve yazı tipleri. Bu bölüm içerisinde color, font family, font size, font weight ve text decoration özelliklerine değineceğiz. Metin hizalama konusuna text align'e değineceğim. Satır yüksekliğinde line height, harf aralığında da letter spacing'i görüyor olacağız. Akabinde Google Fonts entegrasyonunu göstermek istiyorum ve projeye nasıl yerel font ekleriz bunu da aktaracağım. Vakit kaybetmeden uygulama safhasına geçelim. Mesela bir paragraf etiketim var. Burada da lorem beş ile bir içerik vermiş olayım. Şuraya geldiğimde yapabileceğim, yani renk vermek için yapabileceğim şey ne? Color'ı kullanmak. Verebileceğim renk tiplerini daha önce renk bölümünde görmüştük. Red verdiğim zaman haliyle ne olacak? Kırmızı rengini yazının almasını beklerim. Şunu live server'da bir açalım. Kırmızı rengini aldı. Bundan yana problem yok. Bu görmek istediğimiz özelliklerden biriydi. Peki yazı tipini yani font family'yi nasıl bildirebiliriz? Font family bildirebilmek için font family yazmak lazım. Mesela Arial, Helvetica, Sans Serif şeklinde bir tanımlama yaptığımda ne olur? Öncelikle bilgisayarınızda Arial varsa onu kullanır, yoksa Helvetica'yı kullanır. Artık nasıl okunuyorsa. Sans Serif de burada fontun ailesini bildirir. Hemen orayı götürmek istiyorum size. Bakın, web fontların type'ları yani tipleri serif, sans serif, monospace, cursive, fantasy şeklinde tipleri var. Bu tiplerden işte hangisi varsa, bunlar yoksa hangisi varsa onu yükleyecektir tarayıcı. Bu şekilde bir default davranışı var font family'ne. Yazı boyutu. Bunun için font size kullanmamız yeterli olacaktır. Atıyorum otuz iki piksel şeklinde kullanıyorum. Geldim. otuz iki pikseli alacaktır. Biz yazı tiplerinde yani font size'larda rem kullanıyoruz genellikle. Niye? Çünkü root elemente bağlı. Yine bu size kısmına ait bölümde de detayları değinmiştik ölçü birimlerinde. Bir rem dersem on altı piksellik bir genişlik verecektir. Eğer ben gider H T M L'in font size'ını burada yirmi piksel yaparsam artık bir rem yirmi piksel olacaktır. Haliyle bu da yirmi piksele eşitlenecektir. Şöyle inspect yaparsanız computed sekmesinden font size'ı aratmanız yetecektir. yirmi piksel olarak karşımıza çıkar burası. Diğer boyutlara girmiyorum. Pikseldir, E M'dir anlattığım için. Yazı kalınlığı. Bunun için font weight'i kullanabiliriz. yüz, dokuz yüze kadar gidiyor. Gördüğünüz gibi özel isimler var. Bold, bolder şeklinde. E, burada normal bizim için önemli. Normal varsayılan default değeri olmuş olacak. O da dört yüze karşılık gelir. Bold derseniz yedi yüze karşılık gelir. Bu şekilde bunların aslında fontun, yazının kalınlığını bildirebilmek mümkün olacaktır. Ben bunu iki yüz yaparsam daha ince göreceğim. Tabii fontun destekliyor da olması lazım. Arial Helvetica kullandık ya, bizim sistemimizde yüklü font eğer iki yüz diye bir weight'i destekliyorsa anca o fontu kullanır. Yoksa zaten kullanamayacaktır. Default değerde hangisi yüklenmesi gerekirse o yüklenecektir. Ben bunu altı yüz yaparsam karşılığında bir font face tanımı varsa o da altı yüz olacaktır haliyle. Metin hizalama. Burada da text align'ı kullanabiliriz. Center var, işte left, right var, justify her iki yana yasla. Yine bunlar deneme yanılma yöntemleriyle bulunabilecek şeyler. Center dediğim zaman bunun ne olmasını beklerim ben? Ortalanmasını beklerim text align center'da. Paragraf etiketi aslında tamamını kapsayacaktır. Gördüğünüz gibi şu an ortalandı.
Ben bunu inspect ile incele dersem tamamını kapladığını görüyorum. O yüzden ortaladı. Ama gider bir e, span etiketi kullanırsam, mesela şurada span der ve lorem beş dersem yine bu şöyle incele diyelim. Bunun için şu style sekmesinden işte text align center demem bir işe yaramayacak. Çünkü bu tamamını kaplamıyor. Bunun için ya bir kapsayıcı tanımlayacaksınız. Mesela div bütün hepsini kapsayacaktır. İçerisine de bir text node'unu ortalamak için div'e gidip bu sefer ne yapmanız lazım? Hadi bunu da burada yapalım. Text align center demeniz yeterli olacaktır. Haliyle bu da ortalanacaktır burada. Text decoration var. Bu da işte altı çizili, üstü çizili konuları var ya, onun için kullandığımız bir özellik. Text decoration diyorum. Mesela underline diyelim. Ya da none derseniz altı çizili olanı yok eder. Burada da aklınıza A etiketi gelecek. Gördüğünüz gibi altını çizili hale getirdi. Diğer özellikleri değinmiyorum. Niye? Çünkü C T R L boşluk yaptığın zaman IntelliSense mevcut özellikleri zaten veriyor. Neler e, verilebileceğini burada görüyorsunuz. Underline olarak, altı çizili olarak ben bırakıyorum şimdilik. Satır yüksekliği. Bunun için line height kullanabiliriz. Mesela bir nokta altı derseniz mevcut line height'in bir nokta altı katını verecektir. Ya da piksel cinsinden yirmi piksel derseniz ki font face'imiz, daha doğrusu font size'ımız şu an yirmi piksel zaten. Genelde bunun biraz daha üstünü veririz. İşte yirmi dört piksel olur. Şöyle incele diyorum. Bunun üstüne geldiğim zaman o mavi alan var ya şu an gördüğünüz. O mavi alanın yüksekliğine karşılık gelecektir. Biraz daha arttıralım. Yani otuz dört falan yapalım. Bakın mavi alan biraz daha arttı. Yani yazının kapladığı yer belli. Burası font size. bir rem on altı piksel. Ben onun üstünde bir aslında yükseklik veriyorum. Satır yüksekliği vermiş oluyorum. Line height'te bildirebiliriz. Harf aralığı var. Bu da letter spacing şeklinde geçiyor. Orada da harfler arasındaki boşlukları piksel cinsinden verebilmemiz mümkün. Bakın gördüğünüz gibi diğer ölçü birimlerini kullanabilirsiniz. Peki Google Font entegrasyonu. Bunun için Google Fonts'a geliyorsunuz. Yani fonts nokta google nokta com'a geliyorsunuz. Burada fontunuzu seçtikten sonra şöyle geri geleyim hatta biraz. Open Sans yazıp arattım mesela. Get font diyerek embedded kodu alabilirim. Burada yaptığı şey ne? Preconnect'ler zorunlu değil. Önceden bağlansın ki şey olmasın. Ekranda font daha hızlı gözüksün, daha hızlı yüklensin diye bu adreslere öncelik vermek için kullandığımız bir şey. Teknik bir konu. Böylece önceden font yüklenecektir. Ekranda o yanıp sönme gibi sonradan yükleniyor ya, yanıp sönme gibi efekti minimuma indirmek için kullandığımız aslında bağlantıları önce çek isteği diyebiliriz. Tamam. Burada peki istekte, yani şu fontu yüklediğimiz yerde ne var? Bakın italic weight işte üç yüz sıfır sekiz yüz gibi değerler var. Kendi U R L bilgisinde burada font face tanımlarını görüyoruz aslında. Display swap var. Buna değineceğim. Yani ben şu adrese gidersem o zaman font face dediğim font tanımlama kısımlarını görüntüleyebilirim. Geldim baktım. Bakın font family, font style, italic. Bunu lokalimize indirdiğimiz zaman neden kullanıldığını gösteriyor olacağım. İşte Open Sans, italic, üç yüz sekiz yüz arasında kalınlıkları olsun. Swap, font display swap özelliği aktif olsun. U R L'i şu olsun. Buradan alacak fontları. Yani ben bu adrese gittiğim zaman şuradan W O F iki formatında font dosyasını alabiliyorum. Bunu kaydettim. Peki nasıl kullanacağım? Font family Arial demiştim ya. Arial'i ben gidip mesela şuradan kopyalayıp şuraya alabilirim. Buradakini de Open Sans olarak bildiriyorum.
Şunu da kaldırdım. Sans serif. Bu şekilde verdim. Diyorum ki paragraf etiketi Open Sans olsun. Sans serif, yani eğer yoksa Open Sans, Sans serif ailesine dahil olan fontlardan birini default olarak kullanabilirsin. Şimdi tasarımsal olarak bu bir kere değişti. Zaten fark etmişsinizdir. Eklenti var Google Chrome'da. Bu da fontun görüntülenmesini sağlıyor. Şöyle üstüne geldiğim zaman bakın Open Sans gösteriyor. Aşağıdaki Arial gösteriyor. Niye? Çünkü ben Open Sans'ı sadece paragraf etiketine uyguladım. Eğer body'ye uygularsanız ya da H T M L uygularsanız tamamı için geçerli olmuş olacaktır. Custom, özellikle işte paragraf etiketinde sadece bu font kullanılsın derseniz bunu bu şekilde atamanız gerekecektir. Diğer değerlerinde font family'nin, daha doğrusu font özelliklerinin diğer değerlerinde tabii ki kullanabilirsiniz. Weight'e tekrar değiniyorum. Weight kullandığınız ama font face tanımlarında altı yüz yoksa mesela, yani o tanımlanmışlar arasında bu yoksa o değeri kullanmayacaktır. En yakınını kullanmış olacak. Bir de bunu tabii ki şöyle yapabiliriz. Burada da gösteriyor. Ee, import yöntemiyle dahil edebilirsiniz stil etiketleri içerisinde. Ben gidip yani burada yapmak yerine şuraya gelip C S S dosyasının içerisinde de bunu ne yapabilirim? Dahil edebilirim. O zaman şunu tıklama satırı haline getiriyorum. Preconnect'ler kalsın, önceden bağlanabilsin. Sayfayı yeniliyorum. Geldim baktım. Open Sans olarak hala görüntüleyebiliyorum. Yani bu da bir dahil etme yöntem, yöntemlerinden biri olmuş olacaktır. Projeye yerel olarak peki fontu nasıl ekleyeceğim? Bunun için de yapmamız gereken şey şu. Embed code'dan geriye dönüyorum. Download all diyorum. İki tane font indiriyor burada. İki yazıyordu. Roboto'yu falan da indiriyor. Daha önce indirmiştim. Bakın Roboto ve Open Sans. Ben Open Sans'la ilgileniyorum. Bu noktada statik klasörün içerisine girersem eğer istediğim burada fontları bulabilirim. Dosyalarını bulabilirim. Burada da T T F var. True Type diye geçiyor bunlar. En günceli, en yeni font dosyası tipi bu. WOFF ve WOFF iki var. Eskiden kullanılan, daha çok tarayıcıda desteklenen. Onların dosyalarında destek vermek amaçlı kullanabilirsiniz ama şu an çok da gerekliliği yok. Bunlar zaten destekleniyor diyebilirim. Şimdi burada medium, regular var, bold var, extra bold var. Hepsini alıp U R L tanımlamalarını tabii ki ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Yani ben statik klasörünün hepsini aldım. Geldim buraya. Şurada assets dedim. Bunun içerisinde fonts dedim ve buraya yapıştırdım. Fontlar buraya geldi. Peki bunları ne yapmak lazım? Hepsini koydum ama hepsini kullanmak zorunda değiliz. Extra bold, bold'u vesaire kullanabiliriz. Siz bunu font face tanımını yapıp kullanırsanız bu anlamlı olacaktır. Onun için şu import kısmı var ya, şunu bir açıklama satırı haline getireceğim. Tamam. Şurada font face tanımlarını yapacağım. Font face. Hatta şöyle yapalım. Bu U R L'e gidelim. Oradaki font face tanımlarını alalım. Onun üstüne de konuşabiliriz. Tekrar buraya geldim. Başındaki tırnakları bir kaldıralım. Şimdi burada font face tanımlarım var değil mi benim? Sadece neleri değiştirmek gerekecek o zaman? U R L'leri. Çünkü fontun altında G-Static'ten gidip alıyor gördüğünüz gibi. Ben kendi dosya yolumu vermem gerekir böyle bir durumda. Yani bunların tamamını alıp değiştirebilirsiniz. Veya bizim şimdi yapacağımız gibi burada tanımlayabilirsiniz. Font face dedim. Font family ismini ben veriyorum. Open Sans'ı indirdim diye Open Sans olmak zorunda değil. Open Sans olarak mesela ben bildiriyorum. İsmi bu olacak diyorum. Hatta şöyle yapalım. Font face'i şöyle add font face deyip şunu kullansam. Open Sans desem U R L bilgisinde şöyle asset'in altından, fontun altından örnek veriyorum.
Regular. Regular alayım. Open Sans Regular T T F dosyasını alayım. Format olarak da bunun True Type olduğunu bildiriyorum. Font weight dört yüz diyebiliriz. Yani ne demek istiyorum? dört yüzü kullandığım zaman aslında bu fontu kullanacak. Bu font dosyasını kullanacak. Font style ile birlikte normal'ı veriyorum. Normal ne? Hani italik diyoruz ya. Mesela o ayrı bir font stili. Normal'da normal düz yazı. O yüzden bunun normal kategorisinde olduğunu da bildirmiş oluyorum. Font face'i geldim buradan kopyaladım. Regular değil de işte bold yapabilirim. Bold'un karşılığında biz kaç verebiliriz? Mesela altı yüz font weight'i, pardon, bold'un karşılığı yedi yüzdü. yedi yüz font weight'i bizim için bold'tur gibi tanımlarını yapabiliriz. Yine font normal olabilir. Şimdi bunları ekledik. Bir de şu var. Mesela birden fa-, birden fazla format desteği vermek istiyorsanız U R L'i çoklayabilirsiniz. Buraya gelip virgül koyup U R L'i bir daha yapıştırdığınız zaman burada WOFF formatını yazarsınız. Ve formatı WOFF olarak bildirdiğiniz zaman desteklenmeyen tarayıcılarda da, TrueType desteklenmeyen tarayıcılarda da WOFF ya da işte WOFF ikiyi tanımladıysanız onları da çoklu olarak kullanabileceksiniz. Böyle bir avantajınız da var. Dediğim gibi benim için şu an bu gerekli değil. Şu noktaya da değinelim son olarak. Ben eğer font display'i swap yaparsam bana şu avantajı sağlayacak. E, font yüklenene kadar sistem fontunu kullanıp yüklendiği zaman değiştirebilmemi sağlayacak. Yoksa aksi halde Flash of Invisible Text diye bir problem var. Ona sebebiyet verecektir. Bunu kullanmamız bizim için önemli. Zaten şuradaki linkin sonuna da baktığınız zaman Google Fonts'tan aldığımız linkte de display eşittir swap olarak gösterilmiş durumda. Ben import'u U R L'den almıyorum. Buradan da almıyorum. Kendi yüklediğim font face'lerden alacağım. İki tane dosyanın yüklendiğini göreceğim. Ve font weight olarak da burada altı yüz kullandım ya. Mesela bunu normal olarak tanımlarım ya da dört yüz veririm. Şuradaki Open Sans'ın fontunu kullanmayı beklerim. Niye Open Sans olarak ben bunu tanımladım? Şöyle yapalım. Tanımladım. Aksi halde sans serif türlerden birini kullanacaktır. Geliyorum buraya. Sayfayı yeniledim. Bakalım bu neymiş? Open Sans olarak hala buluyor. Alttakini de Arial olarak buluyor. Network'e geldim. Sayfayı yeniliyorum. Bakın regular yüklendi sadece. Regular'ı şu an kullandığım için ve font face tanımları arasında yer aldığı için. Normalde ben font face tanımlarında bold'u da kullanabilirdim. Gidip ben buraya normal değil de bold olarak atarsam ya da font weight'ini yedi yüz verirsem aynı şekilde ne olacak? Bakın yüklensin. Bold olarak bunu yükleyecektir. Kalın olduğuna da dikkat edin. Bu da lokalden kullanıma bir örnekti. Son olarak şunu göstermek istiyorum. Unicode Range denen bir şey var. Onu da şuradan aldığım U R L bilgisinden göstereceğim. Unicode Range ile birlikte bunların tanımlarını internetten bulabilirsiniz, Unicode Range'i. Eğer işte, e, Latin alfabesiyle alakalı bir fontsa bu, o karakter koduna sahip şeyler de yüklensin diyebilmeniz mümkün. Veya Arapçadaki işte Arap alfabesiyle alakalı bir font varsa onun Unicode range'lerini tanımlamanız mümkün. Başka da font metin konusuyla alakalı aktarabileceğim sanırım bir şey kalmadı. En önemlileri bunlar. Bunlar sizin şu an için işinizi görecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.